Evet, ben Gaziantep'ten Hanife Özaslan. Aynı zamanda da emekliyim. 27 senenin üzerinden de emekli oldum. Emekli paramız da 16 bin. Şimdi de herhalde meclis kararıyla 20 bin olacak. Allah'a gene çok şükür. Çalışıyoruz. Elimiz ekmek tutuyor. Bir de hiç çalışmamış emekli olanlar var. Devlete vergi vermemiş. 3500 günden, 3000 günden devlet kendileri emekli etmiş. Ya da devlet 2000 yıllarında af çıkardı. Esnafta kayıtı var diye hiç vergi vermemiş devlete. Faydası olmamış, kendi kendine faydası olmamış. Onları devletimiz emekli etti. Şu an 20 bin kağıt emekli alıyor. Ondan sonra da gene bir iki böyle Güneydoğu'da ismi çıkanlar fıstık vermiş, zeytin vermiş, buğday arpa vermiş. Bunların ismi çıktı diye 7-8 bin kağıttan devlete para verdiler. Devletimiz cebinden aldı, bir cebine koydular. Emekli oldular. Şimdi hiç çalışmayıp da bu emekli olanlar devlete bari yollarda, telefonlarda çağırıyorlar. Ya sen ömür boyu çalışmamışsın. Çalışsaydın evin olurdu. Çalışsaydın iş yerin olurdu. Çalışsaydın kiracı olmazdın. Sen gençliğinde de çalışmamışsın kardeş. Devlet seni de bir daha avantadan emekli etmiş. Bugün 16, 17 bin, 18, 20 bin kağıt emekli aylığı alın. Şükür etmiyorsun. Yani devletten neredeyse işte ağzımıza gelinmeyecek küfürler, laflar konuşuyorlar. Televizyonlarda görüyorum. Televizyoncular da litik kazanmak için bunları konuşturuyor. Ya devlet hiç çalışmayana da şu an yaşlılık aylığı veriyor. İlacı beleş, suyu beleş, elektriği beleş, kömürü beleş. O da küfür ediyor bazı devletimize. Ben yaşım benim 60'a gelmiş, çalışayım, emekliyim. Hala da devlete vergimi veriyorum. Şükür dedim aldığım aylığa. Çünkü insanoğlu çalışmak lazım. Siz çalışmamışsınız. Gençliğinizde kahvede oturmuşsunuz. 3-5 gün bir yerlerde sigortalı göstermiş, görülmüşüz. Onun yüzüne devlet sizin 3000 günden emekli etmiş. Ya da bir yerde bağ iş yeri açmışız, hiç yatırmamışız ömrünüz boyunca.
5-10 bin lira vererekten emekli oldunuz. O da bankadan, Ziraat Bankası'ndan aldı. Ziraat Bankası'na geri verdiniz. Parayı devletin cebinden aldınız. Bir cebinize koydunuz. Emekli oldunuz. Üstelik de o kredi bitene de devlet size 3-500 o zaman dönemin parasıyla da para aldınız emekli olduk diye. Yani bugün devlete niye kızıyorsunuz? Ömrünüz boyu vergi vermediniz. Tamam, bu devletin çocuğusunuz siz. Bu devlete hizmet ettik biz. Vallahi de hiçbiriniz de Kur'an-ı Kerim'e el basarım çalışmadınız. Kahvelerde oturdunuz. 5 kuruş vergi vermediniz. Havantadan emekli oldunuz. Şükür etmişsiniz. Şükür edeceksiniz. Bu devlet, bu hükümet sizi geldi geleli 2, 4, 5 sefer emekli olmanız için af çıkardı. Yok Güneydoğu'da ismi olanlar emekli olsun dedi. Yok Bağkur'da ismi olanlar emekli olsun dedi. Yok esnafta ismi olanlar emekli olsun dedi. Hepinizi emekli etti. Hepinize bugün çalışandan daha fazla alıyorsunuz. Bari şükür edin devletimize.